Elazığ Belediyesi tarafından ilk kez oruç tutan çocuklara ailelerinin katılacağı iftar programının hazırlıkları sürüyor. Bu özel organizasyona katılmak isteyenlerin rezervasyon için Kültür Müdürlüğü Eğitim Merkezi'ne ait 238 37 95 nolu telefonla irtibat kurmaları gerekiyor. Elazığ Belediyesi'nin geçtiğimiz Ramazan ayında başlattığı tematik iftar programları bu yılda devam ediyor. Yetim çocuklar ve aileleri ile gerçekleştirilen iftar programının ardından geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu Ramazan ayında ilk kez oruç tutan çocuklar ve aileleri de düzenlenecek iftar programında bir araya gelecekler. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada bu iftar programına katılmak isteyen hemşerilerimizin 6, 7, 8 Temmuz tarihlerinde 9 ila 17 saatleri arasında Kültür Müdürlüğü Eğitim Merkezi'ne ait 238 37 95 nolu telefondan rezervasyon yaptırmaları gerekmekte. 11 Temmuz'da gerçekleştirilecek programa ait yer bildirimi belediye tarafından katılımcılara bildirilecektir.